Hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine dediğim gibi, dünkü dediğim gibi Minecraft'taki maden zamanı. Evet, maden yapacağız bugün. Bugünkü madende ne olacak? Elmas bulmayı deneyeceğiz. İnşallah gitmez yine dünya. Giderse de ayarlamaları yaparız. Arkadaşlar videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Ben demiştim zaten videonun başlarında diyorum. Şimdi arkadaşlar evin on kişi yoruma evin ikinci katını yap diye yazarsa, yani yapabilir misin diye yazarsa evin ikinci katını yapacağım. En son akşam mıydı? Evet. Yemeklerimi pişiriyordum en son. Şimdi uyuyacağız, uyanacağız. Dışarıda bir iskelet gördüm az önce galiba. Allah, suda yüzen iskelet. Bana, evet, saldırgan değil. Tamam, yine alalım. Bu ileride kaç kemik düşürdü? Evet arkadaşlar, bir ok, iki kemik. Ya bunlardan altı tane çıkacak. Arkadaşlar şunları büyütelim hızlıca. Yemeklerimizi. Arkadaşlar kaç tane? Üç tane. Daha da var mı arkadaşlar? Aha, dört. Arkadaşlar tarla büyüyor. Tarla büyüyor. İyice uzadı tarla. Şapkam yanımda mı? Yanımda. Tarlayı büyütmeye devam. Ne, ne var orada? Şunlar şöyle şunlar. Evet arkadaşlar, envanter düzenimiz hazır. Şimdi mağaraya doğru yolculuğa çıkıyoruz. <clears throat> Mağarada evet, elmas bulmaya çalışacağız yine dediğim gibi. Bu ağacı hala kazmadım ve kazmayı da düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, önceki bölüm de yine evin o katını yapamadığımız için bu bölüm artık bir sürü şey yapacağız diye düşünüyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Bir tane kazma yerine şunu koyayım. Bir de yeni bir kılıç yapacağım. Taş, bir tane taş lazım. Taşların hepsini harcamıştım. Ya madene inelim mi arkadaşlar? Evet. Madene iniş yapılıyor.
Ama arkadaşlar biraz gece olma ihtimali var. O yüzden ben bayağı aşağı ineceğimden dolayı korkuyorum. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar su çıktı. Burayı kapatırsam. İnşallah buradan su çıkmaz. Çıkmadı. Aa, evet arkadaşlar. Bir gıdımlık su çıktı ama gitti. Çok güzel. Şanslı günümüz. Güzel. Güzel. İnşallah. Evet, kazıyorum. Hmm. Aa, yanlış yer kazdım. Evet, biraz daha kazayım. Meşalelerimiz az çünkü arkadaşlar. Bir eksi elli dörde inip biraz el... Bu ne? Hayır, bakır mı? Bu ne la? Bakır ne işime yarayacak benim? Arkadaşlar belki bakırla küçük bir te düşüncem var ama neyse neyse. Ha, her yerden bakır fışkırıyor arkadaşlar. Bakırlar ne yapayım ben? Ne? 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 Demir lazım bana, demir. Demir ve de elmas. Aha, kazma gitti. Evet arkadaşlar, akşama kadar buradayız. İnşallah evin kapılarını kapatmışımdır. İnşallah arkadaşlar, inşallah madenden hızlıca çıkarım. Ya da madenden çıktığında sabah olmuş olur. Çünkü sabah değilse madenden çıkmamız çok zor olacak. Aa, yanlış yere kazdım. Oh, bir stek taş olmuş abi. Bu ne? Ne yapayım ben bir stek taşı? yirmi dokuzdayız daha. yirmi dokuzdan hiçbir şey çıkmaz. Gidip eksilere inelim de öyle güzel şeyler çıkacak. Su sesleri mi geldi bana mı? Bence madenler ama su madenleri neyse. Arkadaşlar yukarıda bir yerde bir tane maden var. Ama madene gitmeyeceğim. Su, su sesleri geliyor madenden. Yanlarda galiba. Evet, doğru bildim.
Hayda, bu ne? Creeper git. Arkadaşlar bu ne? Bir sürü creeper var. Zırh mı? Ah! Arkadaşlar bence bugün bu dünyayı kaybetme olasılığımız var. Aa, patlama lütfen lütfen patlama. Patlama. Yok, patlama. Arkadaşlar altın zırhlı zombi var orada. Madene girsem mi girmesem mi? Arkadaşlar bence ben mağaraya girmiyorum. Ee, çünkü çok tehlikeli. Her an ölebiliriz. Orası orada kalsın. Hatta ne olur ne olmaz tedbirimizi de alalım. Arkadaşlar bir zaman orayı güçlendiğim zaman, güçlü olduğum zaman, zırhımı iyi yaptığım zaman buralara geleceğim. Nedenle buraları kapatıyoruz. Çünkü burada ölme olasılığımız çok yüksek. Akşama doğru da yaklaşıyor arkadaşlar. Yani bize yatağımızı alsaydık güzel olurdu. İnşallah server çökmez. Toprak, evet toprak. Arkadaşlar burası. Hop. Hadi burası. Ah, güzel, sonunda toprak bitiyor. Bakır çıktı ya arkadaşlar. Bu ne? Bakır ne yapacağım? Bu ne? Aha. Ee, arkadaşlar küçük bir sıkıntımız var. Küçük de denilmez hatta, büyük. İnşallah yine su gelmez ama gelecek. Buraya kırdığımda aha, gelmedi. Arkadaşlar kurtulduk mu yoksa sudan? Evet galiba. Güzel. Gidiyoruz hala madem. Şu an katman onuncu katmandayız arkadaşlar. Bizim eksi elli dört dememiz lazım. Burada çok fazla taş kazma kırılacağından dolayı hala buradayız. Aha. Derin kayraklara geldik. Çok yavaş kırılıyor arkadaşlar. Derin kayraklar taş kazmayla. Hmm. Keşke derin kayraklara gelmez. Arkadaşlar bir elmas bulsak var ya. Önce demir bulmam lazım ama.
Bir şey gözükmüyor. otuz bir meşale neyse. Neyse espri kimse şey yapmadı. Neyse. İki ve birinci kata iniyoruz. Bir. Buradan sonrası da sıfır. Ve de eksi katmanlara geçiş yok. Kartı gözüküyor ama hala sabah. Güzel. Arkadaşlar hala sabah olduğundan dolayı güzel. üç. Arkadaşlar elli dörde inmemiz lazım. elli dörde inerken çok zor olacağını biliyorum. Bir arkadaşlar ilk hedefimiz demir bulma. Allah'ım yar. Hadi be arkadaşlar sunucudan. Aa, neden hayat? Neyse arkadaşlar bugünlük maden bu kadar olsun. Biraz sadece maden kazdık. Aşağı indik. Yani o nedenle yarın biraz ben alan açmam lazım artık. Sürekli videolar kısa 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 kısa. Ama sadece maden kazdık bu videoda olsun. Neyse. Biraz aşağı indik. Sonraki videoda madenin diğer kısımlarına gideceğiz. Diğer kısımlarında da biraz elmas bulacağız. Bu yüzden ee, şöyle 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 ay. Yarın arkadaşlar, yarın yeni video gelecek. Yarın yeni video altı yedi gibi gelecek. O yüzden yarınki videoyu kaçırmayın. Yarın madende elmas bulmaya deneyeceğiz. Ama inşallah veri depolama alanı boşalır. Neyse. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere.